Şu an evet ünlü oyuncu, tiyatrocu, evet Sabri Özmener'le birlikteyiz arkadaşlar. Evet, e, selam, merhaba efendim, nasılsınız? Hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Evet, sizi özledik.
Biz, bizler de sizi özledik. Neye bakıyorum? Buna niye bakıyorum?
Efendim hem bakıyoruz hem yayındayız böyle.
yedi yedi sekiz Ekim'de İzmir'de oynuyormuşuz.
Güzel. Evet. Evet. yedi sekiz Ekim'de.
Ve Aşık Veysel Açık Hava Tiyatrosu'nda Amadeus.
Amadeus. Ki, kimler oynuyorsun efendim?
Amadeus oynuyoruz. Selçuk abi, Selçuk Yöntem.
Oo, Selçuk Yöntem.
Evet.
Siz başka?
Tansu, sevgili Tansu. Ondan sonra Özlem Öcalmaz.
Harika.
Ee, ve yine Sadri Alışık Tiyatrosu'ndan yetişmiş arkadaşlarımızla beraber öyle çok keyifli bir üç sezondur oynuyoruz. Pandemiden önce başlamıştık fakat pandemiyle beraber ara verdik.
Hı hı.
Aslında normalde İstanbul'da Zorlu'da oynuyoruz ama şimdi açık havalara başlıyoruz. Ee, işte İz- İzmir'de Ayvalık'a turne, ya şöyle biz biraz büyük bir projeyiz.
Ayvalık düşünüyor musunuz? Ayvalık'a gelecek misiniz? Turunuz var mı?
Çok çok büyük bir projeyiz.
Hmm. O zaman Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin'e buradan sesleniyoruz. Bu projeyi mutlaka buraya getirsin.
Ee, Sa- Sayın Başkanım açık havada oynayabiliriz.
Evet.
Konsepte uygun.
Amfiteyatroda. Hı hı.
Ee, yalnız iki binden aşağı kurtarmıyor. iki bin kişiden aşağı kurtarmıyor.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Onu, onu da sor.
Abi en son e,
Onu da belirteyim. Ya otel konaklamayı karşılarsanız düşünebiliriz falan filan.
tabii. E, <laughs>
Ya da en kötü ihtimalle Selçuk abiyle geliyoruz. Selçuk abi şiir okuyor. Ben Yiğit'le bir sahne oynuyorum.
Oo, tamam.
Yiğit bak benle bir sahne oynuyoruz biz. Oradan e, Amadeus'u insanlar ama çok iyi.
Gidiyor yani. Süper. Peki nasıl seyircisi oynadığınız oyunu? Hı hı.
Ya pandemi döneminde bile biz, yani pandemiden iki gün önce her yerin kapandığı günde bile hani insanlar öksürüyordu, oydu buydu falan ama gene de ağzına kadar doluydu. Ee, daha önce Okan vardı. Okan, sevgili Okan Bayülgen vardı.
Hı hı.
Ee, o daha sonra kendisi tabii tiyatro sanatçısı. Yani yıllardır televizyon programı yapıyor ama bir tiyatrocu tekrar bu şeyi tattığı andan itibaren o da başka projelere geçti. Üçüncü Richard'ı yaptı o da. Belki buraya da gelecektir, açık havaya gelecektir.
Süper.
O da Antalya'dan başlıyor açık havalara. Ee, ya tiyatro başka bir şey. Yani Selçuk abi mesela asla bırakmıyor.
Vay,
Tiyatroyu asla.
Selçuk Yöntem iki sene önce buradaydı. Fazıl Say'la birlikte gelmişti buraya.
Evet evet Fazıl yakında dostu onun, yakında arkadaşı.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Yani e, Selçuk abi tiyatrodan çok besleniyor. Çok keyif alıyor. Yani zaten tiyatrocular için tiyatro yapmak başka bir şey. Yani o, o aynen öyle.
Başka bir şey. Sinema başka, televizyon başka. Dizi başka değil mi efendim?
A, a, yani sinema, tiyatro, sinema, televizyon biraz ticari.
Hı.
O tamamen duygusal bir durum, bir durum.
Duygusal. Hı hı.
Ama tiyatro eğer de hele ki Işıl Kasapoğlu'nun rejisinde Sadri Alışık P O Entertainment'ın ortak yapımında Peter Shaffer'ın ölümsüz eseri muhteşem bir şey oldu. Biz üç sezondur oynuyoruz. Şimdi açık havalar Antalya, Bursa, e, İzmir, e, hatta önümüzdeki haftada Ankara'da oynayacağız.
Hı. Çok iyi. Sabri Hocam televizyon mu, e, sinema mı?
Pan Panora'da oynayacağız.
Yani veya dijital platform ne duruma geçti?
E, sinema. S- s- ben şimdi şöyle, e, ben Antalya'ya yerleştim.
He. Hı hı.
Antalya Devlet Tiyatrosu'nun sanatçısıyım. E, orada yaşıyorum. Çünkü İstanbul çok zor. Yani en son İstanbullu Gelin'i çektim. E, e, evet, en son İstanbul Gelin'i çektim ve yani hakikaten çok üst nokta bir işti.
İstanbul Gelin oynamıştı değil mi en son? Hı hı.
Evet, biz televizyonu, sinemayı, yani televizyonu özellikle para için yapıyoruz. Yani para kaybı.
İstanbul Gelin'in şey, yönetmenimiz Zeynep miydi?
Zeynep Günaytan'dı.
He.
Sev evet evet Zeynep Hocalı zaten çılgın bir kadın.
Balıkesir'de kendisi. Hı hı.
Çok başarılı bir kadın ve çok iyi bir ekip kurmuşlardı. Yani sevgili Özcan, Aslı ve diğer oyuncu arkadaşlarımızla beraber biz orada çok güzel bir mutfak tayfasıydık.
Çok iyi.
Küçük Kuyulu Muharrem, <laughs> Küçük Kuyulu buralı, buralı Muharrem biliyorsunuz, Türksever.
Evet.
Ee, çok keyifli bir ekiptik. O tamamen e, paraya yönelik bir iş, yani televizyon işi. Ama İstanbullu Gelin parayı da açtı bizim için.
Başla. Güzel bir konu.
Çok farklı bir noktaya gitti.
Yeni var mı efendim? Yeni dizi var mı?
Yok, yeni dizi yapmıyorum. Çünkü İstanbul'a gidip setlerde o parayı kazanıyorsunuz.
Yoruluyorsunuz. Hı?
Sonra da sağlığınızı harcıyorsunuz o paraları. Ben e, Ank- Antalya'da işte devlet tiyatrosunda ve özel tiyatroda elimden geldiğince çarkı döndürmeye çalışıyorum. Zaten otuz sene Ankara Devlet Tiyatrosu'ndaydım. Sonra bir beş sene İstanbul Devlet Tiyatrosu'ndayım. otuz sekizinci senemdeyim. Zaten emekliliğime üç yıl kaldı.
Süper. Sabri Özmener.
üç sene sonra yani.
Süper, hemen hanımefendi eşi. Hop. Merhaba, nasılsınız? Sizi tanıyalım efendim.
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Evet. Sağlıkçısınız tabii ki siz.
<laughs> Eee, Ben sağlıkçıyım. yedi yıl önce Sabri ile evlendik.
Nasıl?
E, Hacettepe e, Hemşirelik Yüksekokulu mezunuyum.
Mutlu musunuz?
Şu an Sağlık Meslek Lisesi'nde öğretmenlik yapıyorum.
Ne kadar? Her zaman soruyorum. Kıskanıyor musun eşinizi?
Evet, çok.
<laughs> Harika, süper.
Evet, evet tabii bravo.
Her geldiği zaman soruyorum, bakıyorum. Süper.
Sevgili
Yani
Evet,
evet evet.
iyi,
çok mutluyuz. Sabri gerçekten çok keyifli.
iyi ki varsınız. Evet, yarın Midilli'ye gidiyorsunuz, takip ediyorsunuz adım adım Sabri.
Ee, evet, teşekkür.
Evet.
Sevgili sevgili Turan, daha önce burada biz biliyorsun ben e, yönettiğim İzmir Devlet Tiyatrosu'nun yönettiğim bir oyuna ödül almıştım.
Evet.
E, direktör arası en iyi yönetmen ödülü almıştım Kantocu ile beraber. İzmir Devlet Tiyatrosu'na buradan selam olsun sevgili dostlarıma, arkadaşlarıma.
Evet.
E, o zaman geldiğimde yine bir röportaj yapmıştın. O zaman sormuştun kıskanıyor musun diye. Yok kıskanmıyorum dedi. Nasıl kıskanmıyor?
<laughs> Harika.
Aleni kıskanıyor yani. Kıskanmaz olur mu?
Sevgi güzel, güzel bir şey yani.
<laughs> Onun için.
İyi ki varsınız arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür Ben teşekkür ediyorum.
Saygılar, sağ olun.
İnşallah e, daha güzel güzelliklerde buluşacağız.
Güzel günlerde İnşallah.
Amadeus neden burada oynamasın?
Olmasın. Buradan da mesajımızı verdik belediye başkanımıza.
Bence de. Bence de. Amadeus neden burada olmasın?
Evet, çok mersi, sağ olun.